Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Ayşenur. Yurt dışında eğitim ve yaşamla ilgili içerikler için sizinle düzenli olarak bu kanalda ve farklı videolarla buluşuyoruz. Hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Arkadaşlar, bu videonun konusu yurt dışında eğitimden bahsediyoruz. Bu videonun konusu da yurt dışında eğitim almak istiyorum. Not ortalamasının önemi nedir? Hangi ülkelerde belli not ortalama kriterleri var? Hangi ülkelerden daha rahatlıkla not ortalamama göre kabul alabilirim? Bunlar üzerine olacak. Eğer siz de bunları merak ediyorsanız hadi gelin hep birlikte videoya doğru geçelim. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Eğer daha önceden karşılaştıysak ve bu videoya tekrar geldiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer ilk kez geliyorsanız da hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videonun konusu yurt dışında akademik not ortalamasının önemi, kabul süreçlerinde önemi nedir, ne değildir, bunlar üzerinde konuşuyor olacağım. Arkadaşlar, not ortalaması bizim yurt dışına başvururken olmazsa olmazlarımızdan birisi. Düşük ya da yüksek ne olursa olsun her ülke, her üniversite muhakkak ki sizin not ortalamanızı, geçmiş ders içeriklerinizi, başarı oranlarınızı ve ortalamalarınızı görmek istiyorlar. Çünkü ilk değerlendirme kriteri buna göre. Şimdi videoyu iki kısma ayıracağım. Öncelikle yüksek not ortalamalarıyla başvuru yapabileceğimiz ülkeler, ama bu olmazsa da alternatif olarak neler yapabiliriz, hangi ülkelere başvurabiliriz üzerine olacak. Dolayısıyla yurt dışına çıkmak için her zaman için bir şans vardır. Yurt dışında eğitimin her zaman için imkanları var. Bunlar ne? Bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar, ilk olarak bize yakın olan ve eğitimin ücretsiz olduğu Almanya'dan bahsetmek istiyorum. Almanya'da yüksek lisans seviyesinde eğer eğitim almak istiyorsanız not ortalamanız dört üzerinden minimum üç ve ortalamasında olmalı. Yani Almanya'da yüksek lisans bölümlerine başvuru yapmak istediğiniz zaman en önemli kriterlerden birisi not ortalamalarınız. Dolayısıyla üç ve üzerindeki not ortalamalarıyla ülkeden yüksek lisans anlamında kabul alabilirsiniz. Lisans seviyesinde ise yine aynı şekilde yüksek not ortalamalarının önemi büyük ve aynı şekilde eğer Almanya'da herhangi bir bölüm okuyorsanız bu bölümü Türkiye'deki bir üniversiteden kabul almanız ve başlamanız gerekiyor. Sonrasında Almanya'daki üniversitelere başvurabiliyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar, Almanya her ne kadar eğitim ücretsiz olsa da kabul şartlarında bizden yüksek not ortalamaları isteyen, not ortalamanın önemi olan, yani dil puanlarının, yeterliliklerin önemi olan belli başlı ve biz aslında en yakın ülkelerden birisi. Ama tabii ki bu olmazsa neler yapabilirsiniz sorusu ya da sorunsalı. Öncelikle eğer bu olmazsa Ausbildung dediğimiz daha meslek eğitim kurslarına katılabilirsiniz ama tabii bunun için de belli dil şartlarınızın olması gerekiyor. Dolayısıyla Almanya'da eğer eğitim almak istiyorsanız e, ve ücretsiz eğitim alacağınızı da düşünürsek her şekilde not ortalamalarınızın önemine, akademik başarılarınızın önemine dikkat etmeniz gerekiyor Almanya için. İkinci bir ülkemiz ise arkadaşlar Amerika. Amerika'da da aynı şekilde yüksek lisans seviyesinde dört üzerinden minimum üç not ortalamasına ihtiyacınız olacaktır. Ve aynı şekilde dil yeterlilikleriniz de önemli. Yüksek lisans seviyesinde minimum altı buçuk, lisans seviyesinde minimum altı seviyesinde dil puanına da ihtiyacınız olacaktır ve aynı şekilde yüksek not ortalamasıyla üniversitelere kabul alan ülkelerden birisidir Amerika ve Amerika'da da aynı şekilde eğitim ücretli arkadaşlar. Dolayısıyla Amerika'da eğitim almak istiyorsanız ben işte ne olursam olayım gidebilirim diye bir imkanınız yok ne yazık ki. Her şekilde not ortalamalarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Ama bunun bir alternatifi, eğer diyelim ki not ortalamanız düşük ama her şekilde üniversitede eğitim almak istiyorsunuz, üniversitede akademik eğitiminize devam etmek istiyorsunuz. O zaman bir yıllık hazırlık eğitimlerinin sonucunda sizi o bölüme hazırlıyorlar ve sonrasında da aynı şekilde bu bölümde eğitim almaya devam edebiliyorsunuz. Bu noktada Amerika aynı şekilde avantajlı ülkelerden birisi ama eğitim ücreti anlamında dünyada en yüksek miktarlarda eğitim ücretini talep eden ülkelerden birisidir Amerika. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ama Amerika'da eğer e, akademik eğitime başvurmak için yeterli bir özgeçmişiniz yoksa bu seferde de aynı şekilde kolej programlarına başvurabiliyorsunuz. Kolej programları daha kısa sürelerde olan, size aynı şekilde bir mesleği öğreten programlar. Dolayısıyla işte Amerikan eğitim sisteminde de buna göre bir ayırdım yapılmış ve eğer akademik eğitim almak istiyorsanız bu alanda daha öncesinde akademik başarılarınızın olması ve oraya gittiğiniz zaman yine aynı şekilde akademik eğitime devam etmeniz gerekecektir Amerika için. Dolayısıyla bu önemli bir nokta. Ve üçüncü bir ülkem ise arkadaşlar yine aynı şekilde yüksek not ortalamalarıyla kabul eden, akademik eğitimde başarıya önem veren ülkelerden birisi hangisi? Bu ülkelerden birisi de Kanada arkadaşlar. Kanada'da da aynı şekilde akademik geçmişinizin önemi çok önemli. Lisans seviyesine başvuruyorsanız da en az seksen akademik ortalamaya ihtiyacınız olacaktır yüz üzerinden. Eğer yüksek lisanstaki bir üniversiteye başvurmak istiyorsanız o bu seferde de minimum dört üzerinden üç not ortalamasına ihtiyacınız olacaktır. Tabii bu oranlar minimum oranlar. Bazı bölümlerde daha yüksek istenebiliyor.
Dolayısıyla bunları göz önünde bulundurmalısınız. Ve aynı şekilde dil yeterlilikleriniz çok önemli ve aslında tüm bu belgelerinize sahip olup bu şekilde başvurmalısınız. Kanada bu anlamda eğitimde eğer akademik eğitim alıyorsanız yüksek başarı ortalamalarına, eğitim standartlarına önem veren en önemli ülkelerden biri açıkçası ve aynı şekilde Türk öğrencilerinin de yoğun talep ettiği ülkelerden birisi. İşte arkadaşlar eğer bu yoksa elimizde yine aynı şekilde bir yıl hazırlık programı ile birlikte bölüme geçiş yapabiliyorsunuz ve aynı şekilde akademik eğitiminize devam edebiliyorsunuz. Ama bunun bir alternatifi eğer yüksek başarı ortalamalarınız yoksa kolej programlarında eğitim alabiliyorsunuz bir ya da iki yıl şeklinde ve aynı şekilde çalışma hayatına dahil olabileceğiniz, yine aynı şekilde üç yıla kadar ülkede kalıp çalışabileceğiniz imkanlar elde edebiliyorsunuz Kanada için. Dolayısıyla Kanada yani eğitimde aslında fırsat eşitliği yaratan ve aynı şekilde her eğitim kategorisinde kendine ait standartları olan ülkelerin başında geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar Kanada'da eğitim alabilirsiniz ama eğer düşük not ortalamalarına sahipseniz ya da belli dil yeterlilikleriniz yoksa o zaman kolej programlarına da göz atmalısınız ya da atabilmelisiniz diye düşünüyorum. Dolayısıyla bunlar önemli üç ülke. Bunun haricinde Hollanda'da da aynı şekilde, Belçika'da da aynı şekilde eğitim standartları yüksek. Dolayısıyla böyle ben gideceğim işte okuyacağım demek çok mümkün olmuyor arkadaşlar. Eğer orada akademik eğitimi almaya gittiyseniz muhakkak ki amacınızın akademik eğitim almak olması gerekiyor ve kendinizi bu alanda yetiştirmeniz gerekiyor. Ve bu saydığım ülkelerin hepsinde mesela bir dersi diyelim ki beş kez alamıyorsunuz, işte iki kez alma sınırınız var. Eğer bundan geçemezseniz okuldan atılıyorsunuz, eğitim hayatınız sonlanabiliyor ya da belli not ortalamalarını dönem başına sağlayabilmiş olmanız gerekiyor ki eğitiminize devam edebilin. Bunun haricinde akademik anlamda eğitim alamıyorsunuz arkadaşlar. İşte dolayısıyla yurt dışında eğitimden bahsediyorsak bu kriterleri, bu şartları da göz önünde bulundurmalıyız. Aksi halde yani ben oraya gideceğim işte ne olursa olsun demek çok doğru bir yaklaşım değil. Ama her öğrencinin ihtiyacına göre de belli bölümler, belli eğitim sistemlerinde bulabileceğimiz bir sistem yaratmışlar. Dolayısıyla bu da ayrıca bir avantaj olabilir diye düşünüyorum. Şimdi aslında bu kısımda en zor kabul alabileceğimiz ülkelerden bahsetmiş olduk. Bunun haricinde diğer bir noktasında da Her not ortalamasına dair öğrencileri kabul edebilen ülkelerin başında açıkçası İngiltere geliyor. İngiltere aynı şekilde eğitimde fırsat eşitliğine önem veren ülkelerin biri. Eğer yeterli bir dil puanınız yoksa ya da aynı şekilde akademik geçmişiniz yoksa Foundation dediğimiz bir yıllık hazırlık eğitimlerinin sonucunda lisans eğitimlerinize başlayabilirsiniz ve ona devam edebilirsiniz. Ya da aynı şekilde yüksek lisansta da aynı şekilde bir yıllık hazırlık eğitimi alıp yine aynı şekilde eğitime devam edebileceğiniz ülkelerden birisidir ve her not ortalamasına uygun öğrenciyi kabul edebilecek potansiyel üniversiteler var. Dolayısıyla hani başvuru anlamında en geniş yelpazeye sahip olan ülkelerden birisi İngiltere'dir. Bunun haricinde Avustralya'da da yine aynı şekilde eğitimde fırsat eşitliğini ve farklı alanlarda öğrenci kabulünü görebiliriz. Dolayısıyla bu ülkelere de şöyle bir göz atmakta fayda var. Bunun haricinde Polonya'da da aynı şekilde çok yüksek olmasa da belli dil puanlarıyla ve not ortalamalarıyla kabul alabileceğimiz ve aynı şekilde Avrupa genelinde oldukça uygun bütçelerle eğitim alabilme imkanına sahibiz. Dolayısıyla bu ülkeleri de göz atmakta, bu ülkeleri de değerlendirmekte fayda var. Ama her ülke için, her ülke özelinde önemli olan not ortalamalarımız ve akademik geçmişimizle birlikte aynı şekilde dil puanlarımız, dil bilgimiz ve bunu uluslararası anlamda ne kadar gösterip gösteremediğimiz üzerine oluyor. Ülkede eğitim ücretli de olabilir, ücretsiz de olabilir, daha yüksek ücretlerde de olabilir, daha düşük ücretlerde de olabilir. Bunun kabul sürecinde pek bir önemi yok açıkçası. Önemli olan sizin baktıkları geçmişiniz ve yeterlilikleriniz olacaktır. İşte böyle arkadaşlar, bu videoda bundan bahsetmek istedim. Bence yurt dışı eğitim özellikle her öğrenci öğrenci potansiyelinde farklı seçenekler sunması, farklı eğitim sistemlerini barındırması sebebiyle birçok öğrencinin, aslında tüm öğrencilerin kendine uygun alternatifleri, seçenekleri, ülkeleri, eğitim sistemlerini bulabileceği çok geniş bir havuz diye değerlendiriyorum. Dolayısıyla muhakkak ki sizin için de uygun bir alternatif vardır ve bulunabilir. Eğer siz de yurt dışında eğitim almak istiyorsanız ama nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız ve eğer ayrıntılı kişiye özel danışmanlık almak isterseniz aşağıya bırakacağım e-mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı kişiye özel danışmanlık almak için. Bugün anlatacaklarım burada sona erdi. Eğer hala kanalıma abone değilsen kanalıma abone olabilirsin ve gelecek videolardan haberdar olabilirsin. Aynı zamanda topluluğumuzun biraz daha büyümesine sen de katkıda bulunabilirsin. Bunun haricinde beni Instagram hesabımdan takip edebilirsin. Orada da farklı içerikler paylaşıyoruz. Dolayısıyla orada da beni takipte kalmayı unutma. Bugünlük bu şekilde. Bir sonraki videolarda farklı konularda tekrar görüşmek üzere. Şimdi kendine çok iyi bak. Hoşça kal, sağlıkla kal.